Kıymetli Adanalı kardeşlerim, şunu üzülerek belirteyim ki her fırsatta suyun çok önemli olduğunu, her damla suyun çok dikkatli kullanılması gerektiğini defalarca anlatmaya çalıştım. Kuraklığın artık tap dediği ve suyun azaldığı bir iklime doğru hızla gidiyoruz. Biz binbir güçlükle evlerinize getirdiğimiz sağlıklı suyun başka işlerde kullanılmaması gerektiğini defalarca anlattık. Bakın Sarıçam'da 7-8 gündür bir su sıkıntısı var. Bizim verdiğimiz su öncesinden az değil, hatta arttırdık bile. Ama bir arızanın dışında şöyle bir problemle karşılaştık. Bahçeye su vermek için bir bahçede kaçak su vanaları var. Ve bir yerde Çatalan suyu bir dereye akıtılıyor. Dereden de vatandaş 6 dönüm bahçesini suluyor. Bu insafsızlık, bu olmaz. Bizim vatandaşımız Kurban Bayramı'na gelirken içecek suyu bulamazken, yıkanacak suyu bulamazken, yemek yapacak suyu bulamazken, kurbanda rahat rahat kurbanı kesip temizlik yapacak suyu bulamazken sen bahçe sulayamazsın kaçak olarak. Yazıktır, günahtır. Arkadaşlar yapmayın bunu, yapmayın. Özellikle istirham ediyorum. Çatalan suyu insanların kullanması için verilen bir sudur. Başka amaçla kullandığınız zaman bu suyun yetmesi mümkün olmaz değerli kardeşlerim.